Continue tracking.
Vay vay vay. Call of Duty Modern Warfare Remastered'dan herkese merhaba arkadaşlar. Hikayemize ikinci bölümde devam ediyoruz. Şu an Orta Doğu'dayız arkadaşlar. Buralar karışık. Oğlum o ne lan öyle? Vay vay vay. Bizi aldılar, gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Ananı satayım. Dipçik de vurdu lan bize. Şu an El Esad'ın elindeyiz arkadaşlar. Bak bak öndeki adama bak. Darbe bölümü, yani darbe diye bu bölümün ismi darbe. Herhalde El Esad darbe yapmak istiyor burada. Ortalık karışmış, iç savaş var. Bakalım. Bölüm bayağı bir güzel olacak gibi.
استدر إلى اليسار، إلى اليسار. الخائن في حوزتنا ونحن في طريقنا إلى القصر. نعم سيدي، بقية العائلة المالكة
ولكنه كما كان النظام الملكي قبل الثورة، قام هو الآخر بالتواطؤ مع الغرب في سبيل تحقيق مكاسبه الشخصية.
قد شاهدت بنفسي شخصيا.
Bak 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 adam nasıl kaçıyor lan. Her yer karışmış oğlum, baksanıza. Bizi büyük ihtimalle kesmeye getiriyorlar.
استدر إلى اليمين عند تقاطع الطريق.
Bak onların bayrakları. Oğlum o ne lan? Vay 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 vay. Milleti kurşunu dizdiler baksanıza.
استدر إلى اليسار، إلى اليسار.
حان الوقت لإظهار قوتها الحقيقية. إنهم يستهينون بعزيمتنا، دعونا نريهم أننا لا نهابهم.
Yalnız bizi gören nasıl kaçıyor baksanıza. Anlıyorlar herhalde asker olduğunu, zaten belli.
إخواننا من طغيان النفوذ الأجنبي.
Vay vay vay.
جيوشنا قوية وقضيتنا عادلة. بينما أتحدث معكم الآن تقترب جحافل جيوشنا من أهدافها لكي تحقق لنا النصر ونحرر أمتنا الأبية مرة أخرى.
Sonunda geldik yere.
لقد بدأت حملتنا المقدسة.
Vay anasını. Oğlum bizi ibret olsun diye baksanıza buraya meydan meydan gezdirdiler. Köpek bile saldırıyor lan bize. Yalnız arkadaki müzik çok güzelmiş ha. Bak şu arkada çalan müzik var ya. Harbiden çok böyle derinden geliyor. Aha oğlum bizi infaz edecekler lan. Bak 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 bak.
سندمر بلادنا كما يدمرون.
Onlar bizim ülkeyi bu hale çevirdiyse biz de onları harap edeceğiz diyorlar. Aslında yani anlamadık ama arkadaşlar.
هكذا ابتدأ.
Bak o adam bizi vuracak lan. Geldi. Vay anasını be. Herhalde bizi arkadaşlar kayıttayken vurdu. Vay vay vay. Yani burada bir racon kestiler bize.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani. But in less than 3 hours, codename Nikolai will be executed.
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp. He supplied the intel on the cargo ship operation. Nikolai's in hell right now. We're going to walk him out. We take care of our friends. Let's move.
Vay vay vay. Daha iki yani ikinci gün arkadaşlar Nikolay bizim ajanımız içlerine sızmış. Ama şu an herhalde açığa çıkmış büyük ihtimalle.
Onu kurtarmaya gideceğiz. Haydi bakalım.
The Loyalists are expecting us half a click to the north. Move out.
Kaptan Price.
Loyalists, eh? Are those the good Russians or the bad Russians?
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
Yalnız ekip de efsane ha.
Yeah, well, that's good enough for me.
Price, Gaz. Vay be. Ulan özlemişiz bu karakterleri be. Şimdi bizim adamı kurtaracağız. Esir düşmüş. Yani daha doğrusu açığa çıkmış.
Weapons free. Target eliminated.
Oğlum bana niye bırakmadınız lan? Ben vururdum. Ha, bir tanesini de bana bırakmışlar. Pardon.
Got him.
Temiz.
Good work. Should be a few more guard posts up ahead. Kamarov and his men will be waiting for us in a field to the northwest.
Var mı bir sıkıntı yok.
Secretary of Defense stated that the forces deployed would be significant and that al-Assad would not be permitted to further destabilize the region through military expansionism.
İstihbaratları toplayalım. Baksana televizyonlara çıkmış. Adam bizi canlı yayında vurmuş lan.
And less than a day after the televised execution of
Patlıyormuş demek ki aynen. Bizim adamlar nerede? Ha, yeni mevki açıldı. Dur lan, nereye gitti lan bizim adamlar? Sakin sakin sakin. Oyunda tek sıkıntı arkadaşlar, ara sahnelerde hani bir geçiş var ya, orada ses aşırı patlıyor. Herhalde büyük ihtimalle oyun eski olduğu için ya ondan kaynaklı bir durum. Yani grafikler yenilenmiş ama oyunun kendisi eski. O ara sahnelerde ses iki katına çıkıyor yani. Normal ayarladığımız seste kalmıyor. Ama sıkıntı yok.
So, plant some claymores in front of the door.
O sahneler zaten yani 10 saniye 20 saniye falan.
We can get their attention.
Huh? Tango down.
Temiz. Gayet temiz hem de bayağı bir temiz lan. Oğlum satranç mı oynuyormuş lan bunlar burada? Burayı ben temizlerim, siz rahat olun.
One down.
İki kişiymiş lan bunlar. Vay vay vay. Kardeş şimdi gayet ilerliyoruz ama birazdan mevzu kopacak gibi. Price sen çekil bakayım kardeşim. Senin işin gücün şov zaten. Ben hallederim.
Gaz, you smell that?
Kokuyu aldım mı diyor.
Yeah, Kamarov.
Welcome to the new Russia, Captain Price.
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
The M21's on the other side of the hill.
Oğlum bu ne lan bunlar böyle? Nereden çıktı bir anda?
The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
Camaro.
Not so fast. Remember Beirut? You're with us.
I guess I owe you one.
Bloody right you do.
Oğlum bunlar Çeçen falan, bunlar Rus olacak hali yok ya. Yani Rus olsa gerçi Camaro yani Rus ismi gibi ama
Ваня, приближайся, приготовься к атаке. Жди моего
Oradaki Çeçenler veya da Dağıstanlar falan olabilir bunlar. Yalnız oyun var ya, harbiden çok kral bir oyun ya. Bir de grafikleri de güzel yenilemişler. Böyle çok fazla abartma yani, güzel olmuş, tatlı olmuş. Bu oyun gerçekten dönemin efsanesi. Shop buraya gel. Oğlum ben shop değilim ki. Abi yok lan, biz shop'tuk değil mi?
So, get down here. Move!
Oğlum çık lan çık. Bizim adamlar değil ki bunlar. Bizim adamlar nereye gitmiş? Biz de bunların yanında duruyoruz ya. Bizim adamlar burada.
Sniper team in position. Gaz, cover the left flank.
Roger, covering left flank.
So, switch to your sniper rifle.
Shop. Geçeyim kardeş. Ayıp ettin.
So, take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building. So, take out the machine gunners in the window. 10 o'clock low.
Ne diyor oğlum o bize? 10 metre aşağıda bir şey var diyor. Çık bakayım kardeşim, çık.
So, hit those machine gunners, 10 o'clock low. Nice shot. McMillan will be impressed.
Çekil çekil çekil. Oğlum kafadan indiriyoruz ya hepsinde.
Get the other machine gunner through the wall.
Şu patlamalar olmasa önümüzü kapatıyor. Temiz, tamam. Şunlar bizden. Onlar bizden.
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
I didn't say there wouldn't be any either. Protect my men from those helicopter troops. This way.
Make it quick, Kamarov. I want that informant.
You have nothing to worry about. We'll take out BM-21s and carve a path straight to your informant, Captain Price.
Camaro, Kaptan Press, yes.
Какой статус? Сколько времени тебе нужно? Ладно, я буду подождать, а ты напугать их.
Sakin. Oo, çatışmaya gireceğiz şimdi direkt.
So we've got company. Helicopter troops closing in fast.
Yakın çatışma direkt. M ile bomba atarı kullan. Ha şeyle. Bunun ayarları vardı değil mi? Kullanalım kardeşim. Bak şuraya atayım direkt şöyle. Ama bu çok kullanışlı değil ya. Yakında belki daha işe yarar ama.
Ulan kaç lan kaç lan kaç. At, bomba attı adam. Temiz. 3 kişiyi indiririm ben orada. Şuraya var ya bir el bombası atsam çok iş görür. Şuraya da. Şuradaydı değil mi onlar? Aynen. Elinde patla. O nereye gitti lan o öyle? Şöyle şuraya doğru bir yere gitti ama. Lan yat lan yat yat. Görmediğim bir yerden yiyorum. Şurada bir yerde birileri var ama. Dur bakayım. Temiz. Temiz. Gelen var mı oradan?
Captain Price, my men have run into heavy resistance. Help me support them from the cliffs.
What about our informant? He's running out of time.
Help us! The further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
Oğlum harbiden iyi ilerliyoruz ha. Nerede lan şu? Kabak gibi ortada duruyorlar baksanıza. Temiz. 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 Temiz.
Good. Now we are making progress. Follow me to the power station.
Şu an gayet iyi. Birkaç kişi kaldı orada ama. Bak kaçıyorlar. Kaçamazsınız kardeşim, kaçamazsınız. Size kaçış yok. Kaçtı lan o. Bir kişi kurtardı kendine bak. Bizim adamlar nereye gitti lan? Şöyle yukarı doğru çıktı değil mi? Bas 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 bas.
Look, the final assault has already begun. With a little bit more of your sniper support, we are sure to be victorious. Captain Price, I need to ask one more favor of you and your men.
Temiz.
Although my men...
Enough sniping. Where is the informant?
Что ты делаешь? Что с ума сошел? Что себе позволяешь?
Where is he?
The house! The house of the northeast end of the village!
Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner.
So, guys, we've got to reach that house before anything happens to the informant.
Ulan şerefsiz.
Let's go.
Adam hem yardım ediyor hem de adama mı saldırıyor lan bunlar? Lan bu ne yüzsüzlük. Adam bize yardım ediyor, bir de adama saldırıyorlar. Şöyle yavaştan yavaştan içeri doğru girelim arkadaşlar. Ulan var ya, tabancaya geçin dedim, unuttum, tabanca yoktu. Şunu da değiştirelim. Oğlum kim vuruyor lan bizi? Arkamdan mı geldi? Ananı satayım, arkamdan geldi herhalde. Arkadan geliyorlar baksana, şuradan dolanıyorlar. Ya bunlar ne işe yarıyor o zaman? Arkamızı kollamıyor. Ha, onlar bizden lan.
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
Bas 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 bas.
Gaz, go round to the back and cut the power. So, get ready.
Şuradaki bir eve gireceğiz herhalde biz büyük ihtimalle de.
Gaz, do it.
Şu adam ha elektriği kesecek, içeri dalacağız, tamam. Aç kardeş.
All right, I've cut the power. Go.
Ulan Kaptan Price sadece kapıyı açmaya yarıyor. Başka bir şey yaradığı yok. Bu adamın görevi kapı açmak arkadaşlar. Bir de şov yapmak.
Victor!
These night vision goggles make it too easy.
Sasha!
Niye ölmedi lan demin o? Kim attı lan o el bombası? Dışarıdan mı geldi o? Bak dışarıda birileri var gibi ama. Oğlum o ne lan öyle? Şöyle bir kapatayım, acaba açıldı mı ışıklar dedim. Az daha gidiyorduk. Bizim adamlar hiçbir işe yaramıyor. Bak şurada adamlar var. Beni vuruyorlar. Nikolay. Aa, bulduk Nikolay'ı. Oğlum ne yapıyorsun lan burada?
Что вы хотите? Что вы? Спецвойска?
Lan biziz biz.
It's him.
Nikolai, are you all right? Can you walk?
Yes, I can still fight. Thank you for getting me out of here.
Sorun değil kardeş.
Big Bird, this is Bravo 6.
Haydi devam ediyoruz.
We have the package. Meet us at LZ1. Over. Bravo 6, this is Big Bird. We're on our way. Out. Let's go.
Şu helikopter bizden miydi lan giden? Vay vay vay. Nikolay. Lan vay be, Nikolay'a bak. Gaz. Koş lan ulan, koş lan koş. Bakayım adamda bir şeyler var mı ya? Adamın herhalde sıkıntısı yok ya. Bir kolunda biraz yarası var gibi. Ulan Kaptan Price, herkes önünde kaçmışsın lan. En önden kaçıyorsun he. Gaz Nikolay.
The Americans already attacked Al-Assad.
No, their invasion begins in a few hours. Why?
The Americans are making mistake. They will never take Al-Assad alive.
Vay be. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandıralım. 3. bölümde görüşmek üzere. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.